De bu mu keçi bu mu verecek?
Abi orada bir kişilik oturma yeri kalabilecek mi? Ha?
Çukurca çeltik pirinci yapıyorlar. Şu anda burada çalışanlar benim amcam, bir de akrabam oluyor. Mart, Nisan aylarında oluyor bu çeltik pirinç yapımı. Fotosu bu Daha çok şey getirecek. Biraz korktuk da ama neyse, sonra
Abi orada bir kişilik oturma yeri kalabilecek mi? Ha?
Fotoğrafçı arkadaşımız Metin Akmaz, Salih Güler arkadaşımız ve ben Elif Şen. Üçümüzün desteğiyle kendi imkanlarımız doğrultusunda bu sergiyi yaptık. Maddi bir beklentimiz kesinlikle yok. Sadece kültürümüzü yaşatmak için, unutmamak için bu emeği verdik. İnşallah da değerini bilirler. Bir de emek var. Eski kültürümüze ait çantalar var. El emeği var, resimler var mesela. Var. Dediğim gibi eski kıyafetlerimizi giydik. Eskiden ninelerimizin giydiği kıyafetleri giydik. Ee, emeği unutmayalım. <laughs> Bize destek çıksınlar. Başka bir şey istemiyoruz.
Ben Metin Akmaz, Hakkari'de fotoğraf sanatçılığı yaptım. Hakkari kültür sanatını halka sergilemek için bugün benim sergim vardı. Ee, Sayın Valimizin desteğiyle, belediye amirlerinin desteğiyle çok çok teşekkür ederim. Hakkari kültürünü cep telefonuyla sanata başlayarak, inşaatlarda çalışarak bütün paramı sergiye harcadım. Sergide Hakkari'ye ait yönelik kültürel eşyalarımız var, doğa fotoğraflarımız var. Bir de e, ta, doğal taş sanatıyla yaptığım çalışmalar var. Diğer şekilde Hakkari simgeleyen e, resimle yaptığım kilim çalışmaları, Hakkari taş, site, taş siteleri, e, daha e, kısa film projelerimiz, bir sürü etkinliklerim de var. İnşallah e, Türkiye ve turizme kazandıracağız.
Bir fotoğraf çektim, daha yazmadan. Hayırlı olsun.
Hakkari sanatın, sanatçının e, merkezidir. Hakkari'de kültürel etkinlikler gittikçe artıyor. Hakkari'de her tür yetenek e, var, her tür yetenek. Bugün öyle bir duruma gelmişiz ki sporun çeşitli dallarında, kültürün çeşitli dallarında derecelere giriyoruz. İşte bugün de ufak bir örnek yaşıyoruz. Metin Akmaz ve arkadaşlarının bugün bu soğukta açtıkları bu sıcacık sergi hepimizi ısıttı. E, ve artık Hakkari e, sanatıyla, sanatçısıyla gündeme gelerek e, bizim hakkımızda kötü düşünenlere en güzel cevabı veriyor. Teşekkür ediyorum.
Dakika, dakika.